Soğuk bir kış gecesinden yazıyorum yine sana. Her zamanki gibi bir sigara yakıp seni yazmaya devam ediyorum. Öyle habersizce geliyorsun ki sen bana geldikçe ben kendime gelemiyorum. Öyle bir düşüyorsun ki kalbime, seni anlatacak kelimeler bulamıyorum. Seni her yazmaya başladığımda aklıma o delice aşık olduğum kahve gözlerin geliyor. Gözlerin en derinliğinde. Kalemimi anlatıyorum. Bak, bu benim baktıkça çıldırdığım gözler diyorum. Hadi diyorum kalemime, şiir yazalım cennet gözlüme. Sevgilim öyle aşığım ki gözlerine. Her aklıma geldiğinde beynimde fırtınalar kopuyor. Hani rüzgar estiğinde her şeyi alıp götürüyor ya. İşte sadece ismin kalıyor aklımda. Her şeyi unutuyorum. Sadece ismin kalıyor bende. Ve gözlerin içine baka baka sana olan aşkımı anlatıyorum. Öyle aşığım ki sana. Tıpkı bir sağırın dilsize anlatamadığı aşkı kadar. Öyle aşığım ki sana. Sokakta kalmış bir çocuğun annesine olan özlemi kadar. Öyle aşığım ki sana ıssız bir çölün ortasında sulanmayı bekleyen bir çiçek kadar. Ve sen sevgilim, çıldırmış şairin titreyen mısralarında bahsettiği o meleksin.